Siyasi partiler yargı eliyle, güçle dizayn edilemez. Hele hele Cumhuriyet Halk Partisi, Kurtuluş'un ve Kuruluş'un Partisi, dünyanın en köklü partilerinden biri. Bizim ilk programımız 1923 tarihli 9 ilkemizdir. O ilkelerden biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi dışında hiçbir makam milli mukadderata hakim olamaz der. İşte bugün milli mukadderata hakim olmak istiyorlar. Egemenliği tamamen saraya kaydırmak istiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir şahıs devletine dönüştürmek istiyorlar. İstanbul İl Başkanlığımızın etrafı polis dolu. Polisimizle bizi karşı karşıya getirmek istiyorlar. Kanunsuz emirlere uyulması anayasaya aykırıdır. Ama bugün maalesef hukuk devletini koruması gerekenler dahi korkuyorlar. Bu korku düzenini, bu korku imparatorluğunu mutlaka değiştireceğiz. Onun için programımız çok önemli. Yeni programımızla birlikte iktidara doğru kararlılıkla yürüyeceğiz.